Mutluyuz ormanda, ormanda biz mutluyuz, mutluyuz.
Yalnız ben çok merak ettim. Sufleyi nasıl buldun Tayyar Baba?
Ah, ben bu kadar ısrara dayanamayacağım. Anlatacağım, kusura bakma Ali.
Anlat Tayyar Baba, anlat.
Efendim, geçmiş gün Kemal Beyciğim.
Heh. Evet.
Bir arkadaşımız var. Amatör tiyatrocu. Adı da Osman. Ama hafıza zayıf. Efendim, bütün repliklerini unuttuğu için para mara kazanamaz. Neyse efendim, geldi bana dedi ki Tayyar Aga be. Ne var? Efendim dedi, ben dedi artık parasız pulsuzum, karpuz satacağım dedi. Satacağım ama nasıl satacağım? Ben nasıl bağırayım dedi.
Yazmaya başladı yine.
Aa, Hüseyin bir dakika ya. Lafını kesme.
Her zaman bana mani olur bu çocuk ya. Allah ya.
Sen devam et.
Peki. Peki Kemal Bey, senin hatırın için. Neyse efendim, karpuzları aldık. Bak dedim, böyle bağıracağım. Karpuz, kan kırmızı. Efendim, Kraliçe Elizabeth sarayında hep karpuz istermiş. Karpuz olmayınca nerede benim karpuzlarım, nerede benim karpuzlarım diye bağırırmış. Osman dedi ki, bak şimdi. Ya Tayyar Aga iyi söylersin, hoş söylersin de ben bunları nasıl hatırlayacağım dedi. Ben de düş önüme dedim. Efendim çıktık yola. Ben arkadan mırıldanırım, o bağırır. Ben arkadan mırıldanırım, o bağırır. Neyse efendim, bir araba karpuzu 2 saatte bitirdik. Dedi ki Osman, ah be Tayyar Aga, sen ne büyük adamsın dedi ya. Ne güzel bir teknikmiş bu. Ben olsam satamazdım dedi ya. Nereden buldun bu tekniği dedi. Ben de bu mırıltı tekniğini Sirana adlı bir Fransız buldu dedi. Bu Osman tiyatrocu ya, anladı Sirana'yı.
Cyrano de Bergerac hepimiz biliriz ya.
Osman, adı ne bunun dedi. Mırıltı dedim ya dedim ya. Olmaz dedi ya. Daha havalı olsun dedi. Ben bunu tiyatroda kullanırım dedi. Peki Fransızcası ne dedim?
Ne dedi?
Sufle dedi. Efendim böylece sufle patladı gitti.
Kemal amca vereyim bunları size. Evet. Şimdi ben size söyleyeceğim zaman gideceksiniz, tekrar geri geleceksiniz. Ondan sonra baltayla ağacı kesmeye başlayacaksınız. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Hah, şimdi bir okuyalım abi.
Bu ağaçlar çok güzel. Keselim bunları.
Olur tamam keselim. Sen onu kes, ben de bunu keseyim. Ah.
Anlaştık. Tamam.
Tam baltayı vuracakken Neco abi sen giriyorsun.
Ben mi?
Evet abi, lafını söyle burada.
Ne diyeceğim ben hadi?
Kesme beni diyeceksin abi, bu kadar.
Tamam.
Kemal amca söyleyelim sözümüzü.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Evet abi, söz sende.
Ben de mi?
Sen de abi.
Ne diyecektim ki ben?
Kesme beni diyeceksin abi.
Tamam.
Söz sende.
Dürtme beni.
Söz sende.
Şimdi mi söyleyecektim? Kes beni.
Bence ezberimiz gayet güzeldi. Neco hariç. İsterseniz son bir prova alıp oyunu yapacağımız yere gidelim isterseniz.
Evet Halil, doğru söylüyorsun. Son bir prova yapalım. Yalnız bu sandalyelerde bir kalksın.
E tabii.
Hadi gel.
Harika. Alalım bunu da. Evet, hazır mıyız?
Hazır.
Hazırız. Şimdi mutlu bir orman tablosu istiyorum. Ağaçlar her tarafa yayılacak, ardından ayılar, ayıcıklar. Siz dans edeceksiniz. Tamam mı abi? Anlaşıldı mı bu noktaya kadar? Harika, hazırız. Işıklar kapanacak, sahnede yerlerimizi alacağız. Ağaçlarımız yerlerini alacakken siz de dans edeceksiniz abi. Hazırsanız başlıyorum. Ormanda mutluyuz, mutluyuz biz ormanda, ormanda mutluyuz, mutluyuz biz ormanda.
Ormanı çok seviyorum Tontiş.
Orman sevilmez mi abiş? Şu güzelliğe bak.
Ormanda mutluyuz, mutluyuz biz ormanda, ormanda mutluyuz, mutluyuz biz ormanda. Ormanda mutluyuz, mutluyuz biz ormanda.
Aa, insan geldi.
Evet abiş, insan.
Aa canım acıdı.
Aa kolum kırıldı.
Hop hop, sen ne yapıyorsun?
Ormanı kirletiyorsun. Abiş, sırtım kaşındı.
Şükrü, sırası mı?
Hüseyin abi, ağaç olduk resmen burada.
Dur biraz. Antreniz geldi ihtiyarlar, gelin.
Ya bana bak, çok güzel bir ormana geldik. Ağaçlar çok güzel. Keselim bir tane.
Keselim. Keselim ama hangisini keselim?
Hangisini keselim?
Beni kes.
Kesilecek ağaç baltaya yakın gelirmiş. Bunu keselim de bu orman kurtulsun.
Senin.
Ben böyle bir şey hatırlamıyorum senaryoda.
Oğlum kes dedin ya.
E yok çünkü abi kestik.
Lafını nasıl unutursun Şükrü? Lafını nasıl unutursun?
Abiş, pardon abi. Önümdeki çocuk gülünce birden unuttum. Özür dilerim.
Abi takmayın bu kadar ya. Ufak tefek problemler olabilir. Sıkıntı yok. Bence çok güzel bir oyun oldu ya. Elinize sağlık.
Hadi seni anladım Şükrü. Ya sen? Ya sen Neco?
Lafını nasıl unutursun ya? Kesme beni diyeceksin kardeşim.
Acıktım Hüseyin.
Acıktın mı?
Dur, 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 kestik.
Abi ne yapıyorsun?
Bir dakika ya, bir dakika. Acı tamam, biz hallettik onu oyun içinde canım.
Evet, Tayyar Baba gerçekten çok güzel halletti.
Nasıldım ben ama rejisör bey?
Sen 40 yıllık tiyatrocu gibiydin abi, harikaydın.
<laughs> Efendim ben Bursa Devlet Tiyatrosu oyuncularına, Bozkurt Kuruç Hoca'ya az mı pilav sattım be?
Her şeyin yolunda gitmesine sevindim Halil.
Çok sağ ol abi. İnan ki bir ay prova yapsaydık böyle bir güzel oyun ortaya çıkaramazdık ya. Harika.
Çok memnun oldum ya.
Halil'cim, Hüseyin abine iyi bak. Eskiler Hüseyin abini iyi tanır. Yenilerse örnek alır. Hüseyin abine güven yeter.
Abi sen zaten benim idolümsün ya. Gerçekten çok teşekkür ediyorum ya. Bu hareketinizi asla unutmayacağım. Çok sağ olun.
İnsanların zor zamanlarında yanında olmak bizim işimiz Halilciğim.
O zaman çaylar benden Yakup abi.
Tamam Halil.
Nerede kaldınız beyler?
Çocuklara imza verdik Hüseyin abi. Söylesene iyiydi o.
Ben söyleyemem minik.
Ne fısıldaşıyorsunuz aranızda?
Abi sana söylemek istediğimiz bir şey var.
Söylesene oğlum.
Abi yukarıdaki parkta Kadriye anne ile Remzi Baba piknik yapıyorlarmış.
Ne? Yukarıdaki parkta. Hemen gidelim Şükrü.
Biz de gelelim mi abi?
Oğlum bizim yolumuz dikenli, balçıklı, çakıl taşlı. Sizin ayağınız saplanır, gelmeyin.
Anca gidersin Hüseyin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.